Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sosyal haber merkezi diyelim. 23 derece ekranlarında eğitimin merkezine hoş geldiniz. Yaklaşık 3 aydır sadece Türkiye'nin değil, dünyada en çok tıklanan haber sosyal mecrası olan 23 derecede Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Öğretim üyesi Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Sadece öğretim üyesi diyorum çünkü önüne ya da arkasına başka bir şey gelmesine gerek yok. Nuray Senemoğlu ismi bizim için yeterli. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olunuz, var olunuz. İyiyim. Umarım siz de, izleyicilerimiz de, herkes de iyidir.
Gayet iyiyiz hocam.
Ekibiniz.
Gayet iyiyiz hocam. Niye iyiyiz? Çünkü yaklaşık 3 haftadır Erik Erikson'un psikososyal kuramı üzerinden sizin de yeni çıkacak olan kitabınız Yaşama Güçlü Başlamak başlığını konuşmaya devam ediyoruz. Biz de yaşamda güçlü olmaya çalışıyoruz. Hocam sizinle geçtiğimiz 2 haftada Erik Erikson'un psikososyal kişilik kuramını konuşmaya çalıştık ve en son başarıya karşı aşağılık duygusu ve sonraki dönemlere geldik. Ondan sonrasına bakacağız.
Evet.
Bundan önce ben bazen size emekli öğretim üyesi dediğimde siz emekli olmadığınızı söylüyorsunuz.
<chuckles>
Çünkü emekli olmak demek yaşamdan emekli olmak anlamına geliyor.
<chuckles>
Son süreçte de bu emeklilere bir ikramiye sloganı gibi bir şeyler var. İsterseniz oradan girip öyle devam edelim uygun görürseniz değerli büyüğüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz Şahin Bey. Gerçekten bu emeklilik meselesi ilginç bir durum. Hani Şubat'ın 6'sında emekli olmuş birisi olarak, daha doğrusu devletin yaş haddinden emekli ettiği birisi olarak. <chuckles> Şimdi aşağı yukarı işte kaç ay geçtiyse aradan bu emeklilik sözcüğüne alışamadığım gibi daha önce de hep bazı kavramlara takılırdım. Mesela emekli ikramiyesi. Son haftalarda da işte Temmuz'dan beri artışların yapıldığı, maaş artışlarının yapıldığı, efendim
Hı hı.
düzenlemelerden sonra da habire emekliler göz ardı edildi. Emekli ikramiyesi ne olacak? Emekli maaşı ne olacak? Yahu bir şey var yani burada emekli ikramiyesi, bir de şu var. Bayramlardan önce 1000 lira emekli ikramiyesi ya da 2000 lira emekli ikramiyesi.
Hı hı. Hı hı.
Hadi bu sefer 5000 liraya yükseltmişler emekli ikramiyesi. Şimdi başarıya karşı aşağılık duygusunu da işleyeceğimiz bu haftada aslında geçen haftalarda işte temel güven duygusu, bağımsızlık, girişkenliği işledik.
Hı hı.
Bu haftada ilkokul çağlarına denk gelen başarıya karşı aşağılık duygusu, başarı ihtiyacını tatmin olmadığı takdirde çocukta aşağılık duygusu meydana gelir.
Hocam bu yaklaşık 7-12 yaşa mı tekabül ediyor bu dönem?
Aşağı yukarı 7-12 yaşa denk gelir. Başarıyı tattırmamız lazım dedik bu dönemde. Şimdi ben Deniz 46 yıl yaklaşık işte 45 yılını bitirmiş, 46 yıldan da gün almış bir çalışma yaşamından sonra ve bu çalışma yaşamının da 26 yılını profesör olarak geçirmiş bir kişi olarak, bir birey olarak bu emeklilik ikramiyesi sözcüğüne hep takılırım.
Hı hı hı.
Emekli olmadan önce de. Çünkü kim kime ikramiye veriyor? Yani ikramiye ne anlama gelmekte? Türk Dil Kurumu'nun tanımına bir baksınlar. Hiç emekli ikramiyesi ifadesiyle uyuşmuyor.
Hı hı.
Aslında emekli olan insanlara da devletin vereceği ücret, maaş, çalışma yaşamı boyunca kendisinden kesilen, değil mi? Emekliliği sırasında kendisine ödenmek üzere kesilen kesintilerin toplamını aslında devlet emekli olduktan sonra bireylere, emekli bireylere ödeyecek. Kimse kimseye bir şey ikram etmiyor, ikramiye vermiyor yani.
Aslında kendi emeğini alıyor. Doğru mu anlıyorum? Sizi rahatsız eden kısmı
Kendi emeğiyle alıyor, artı keşke kendi emeğiyle kesilen kesintilerle mesela o yıllardaki alım gücüyle hesaplansın.
Hı hı.
Mesela her ay alım gücüne göre emekli olan kişinin kesilen bütün ücretleri hesaplansın. Ondan sonra emekli maaşları ona göre düzenlensin. Ona göre düzenlendiği takdirde kimsenin kimseye öyle ikram, ulufe dağıtıyor gibi özellikle haberlerde ve benzeri şeylerde emekli ikramiyesi 5.000 lira verilecek diye çok güzel işte sunucularımız, haber okuyucularımız, Tabii o haberleri hazırlayanlar, yöneticilerimiz daha doğrusu, bunu bu başlık, bu ad altında kamuoyuna sunan yöneticilerimiz emekli ikramiyesi sözcüğünden ne anladıklarını aslında Türk Dil Kurumu'nun lügatlarına, sözlüklerine bakarak bir öğrenmelerini rica ediyorum. Ve de emeklileri bu şekilde aşağılamamalarını rica ediyorum. Yani bayramdan önce çocuğa bayram harçlığı veriyormuş gibi işte emekli ikramiyesi verilecek 5.000 lira bir kez sevinsinler. Yani 7.500 lira alıyorlardı ya da 7.500 lira almıyorlar da ben mesela 7.500 lira almıyorum.
Hı hı. Hı.
Şu anda aldığım maaşım çalışırken aldığım maaştan şu anda çalışan bir profesörden aşağı yukarı 15.000 lira düşük alıyorum. Yani 6-7 ayda, 8 ayda bu kadar düştüyse benim maaşım, bir yıl bile olmadan 15.000 lira düşük alıyorsam o zaman daha ileride eğer Allah ömür verir yaşarsam 20 sene sonra demek ki ben de 7.500 lira civarında alacağım yani.
Hı hı. Amin. Hocam şu an bizi yüz binlerce 23 derece izleyicisi izliyor.
Acaba
Bu vesileyle de bütün kamuoyuna bu siteminizi iletmiş olalım.
Hı hı.
Bu konuda ekleyeceğiniz bir şey varsa onu, yoksa başka bir şey soracağım ben size.
Kesinlikle. Tamam. Bu konuda şunu öneriyorum. Hiçbir haber sunucusu ya da haber programını düzenleyen, metnini hazırlayan kişi emekli ikramiyesini ulufe dağıtıyormuş gibi emeklilere sunmasınlar lütfen.
Hı hı.
Emeklilerin buna ihtiyaçları yok. Hatta benim de alacağımı düşündüğüm bu 5.000 lirayı bu bize takdir eden kişilere, yani kişiler derken Bakanlar Kurulu herhalde bunu takdir etti.
Hı hı. Hı.
Bakanlar Kurulumuzdaki tüm bakanlara aslında sigorta SGK'ya rica ediyorum özellikle. Dilekçe de yazacağım gerekirse. Benim bu 5.000 liramı, hatta önümüzdeki aydaki tüm emekli maaşımı, o da 35.000 liradır. Yani yoksulluk sınırının altındadır.
Hı hı.
46 yıllık hocaya demek ki değer görülen şey bu, maaş bu.
Evet.
Onu da onlara ikram ediyorum ben. Emekli ikramiyesi değil, çalışan ikramiyesi olarak madem öyle ikram edeceğim. Bağışlıyorum yani kendilerine.
Buradan ilan etmiş olayım.
Evet, çok üzücü maalesef ülkenin geldiği acı tablo bu. Siz düşünün, 46 yıllık bir eğitimcisiniz, akademisyensiniz, Türkiye'nin ve dünyanın önemli beyinlerinden birisiniz. Hocam, başarıya karşı aşağılık duygusu 7-12 yaşa tekabül ediyor dediniz ama ondan öncesinde, hazır okul öncesindeyken ben başka bir şey daha sormak istiyorum size. Çünkü geçtiğimiz 2 haftada çok önemli noktaların altını çizdiniz. Okul öncesi dönemde ben de 6 yaşında bir kız çocuğu babası olarak çocukların büyümesi için onlara çizgi filmler izletiriz ya da onlara işte kitaplar okuturuz.
Harika.
Bu dönemdeki okutulması gereken kitapların ya da filmlerin ne gibi özellikleri olması lazım? Bir de sizden dinleyelim.
Sanki beynimin içini okumuş gibi oldunuz. Hiç bu konuda konuşmamıştık bakın Şahin Bey.
Hı hı.
Oraya atıfta bulunmam gerekir diye düşünmüştüm. Çünkü işlem öncesi dönemde çocuklar hayal ile gerçeği ayırt edemezler. Öyle çizgi filmler var ki işte uçuyor, kaçıyor ama hiçbir şey olmuyor. Yere düşüyor, bir şey olmuyor, atlıyor, bir şey olmuyor. Olağanüstü özelliklere sahipler. Bunu çocuklar ayırt edemezler yaşamlarında. Dolayısıyla bu tür çizgi filmler okul öncesi dönem için uygun çizgi filmler değildir. Kaç tane çocuğumuz aslında balkondan atlamıştır Superman, He-Man olmak üzere, değil mi? İşte çarşaflara sarılıp ya da annelerinin şallarını geçirip sırtlarına atlamıştır.
Hı hı.
İşte tam da bu nedenle çok önemli bir noktaya değindiniz. Teşekkür ederim Şahin Evlat. Dolayısıyla burada cadılar gibi, işte varlığı cinler, periler, bilmem neler gibi olağanüstü varlıkları konu alan, olağanüstü güçleri konu alan şeyler çocuklara verilmemeli. Çünkü onları gerçek zannederler ve kendileri denerler, model alırlar. Dolayısıyla bu hani girişkenlikleri, efendim daha doğrusu girişkenlikleri tamam, ondan önce bağımsızlıkları tamam ama bir de bilişsel gelişim açısından da hani yaşama güçlü başlamak dedik ya, işlem öncesi dönemdeler kitaplar, çizgi filmler izleyecekler.
Hı hı. Evet.
Çizgi filmler, kitaplar daha çok öyküler niteliğinde olmalı. Yaşam öyküleri, hayvanlarla bunları canlandırabilirler. Hayvanların özellikleriyle. Mesela işte uçamayan bir hayvan kuşa özenir. Kuş gibi uçmaya kalkarsa neler başına gelir.
Hı hı.
Bunlar gibi. Yani kazandırmak istediğimiz özellikleri hayvanlara yaptırarak kazandırabiliriz. Sonuçta kendimiz öyküler üretebiliriz kendi yaşamımızdan. Onlar çocukları daha da etkili etkileyecektir daha doğrusu.
Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor anlayabildiğim kadarıyla. O dönem çocuklar işlem öncesi dönemde oldukları için somut düşünürler. Doğaüstü güçler olmaması gerekiyor. Onların hayal gücü çünkü
Hatta evet, somut demeyelim de somut işlemler dönemiyle karışmasın.
Hı hı. Evet.
Gördüklerini olduğu gibi algılarlar.
Hı hı. Hı hı.
Gördüklerini olduğu gibi algılarlar. Onun gerisindeki bir şeyi ya da işte bu hayal ürünüdür. Aslında Süpermen böyle uçan bir Süpermen yoktur gerçek yaşamda ve benzeri gibi işlem yapamazlar beyinlerinde. Hayalle gerçeği ayırt edemediği gibi mesela kendisi dünyanın merkezindedir. Güneş kendisi için doğduğunu düşünür.
Hı hı. Hı hı. Peki Nuray Hocam,
Her şey kendi merkezindedir. Evet.
bu evreden sonraya geldiğimizde 7-12 yaş aralığında az önce dediniz ki başarı duygusunu tattırmak gerekiyor dediniz. Bu başarıya karşı aşağılık duygusunu geliştirme dönemi 7-12 yaş aralığının.
Geliştirme demeyelim de başarıya karşı aşağılık duygusu şeyi var, krizi var.
Peki bu krizi sağlıklı atlatabilmesi için ne yapmak gerekiyor bu dönemde anneler, babalar, öğretmenler, çocuklar nasıl bir iletişim kurmaları gerekiyor?
Başarıyı geliştirelim. Bu çok önemli dediğiniz gibi her sorunuz çok gerçekten çok nitelikli ve çok değerli. Aslında anne baba ve öğretmenler nasıl davranmalı? Çocuğun başarıyı tatması şeklinde davranacak.
Hı hı.
Bunun için de ne olması lazım? Çocuğun gücü ölçüsünde, çocuğun yapabileceği düzeyde görevler verilmeli ve o görevi kendisinin başardığını hissetmesini sağlamalı. Yani çok başarılısın, çok iyi yaptın, şunu yaptın, bunu yaptın, şöyle uçtun, böyle kaçtın desek de çocuk onun öyle olmadığını algılar, anlar. Dolayısıyla çocuğun verilen bir problemi çözmesini sağlamak, kendisinin çözmesini, çözüm yollarına gerekirse rehberlik ederek çözmesini sağlamak ama kendisinin çözmesini sağlamak önemli bir şeydir.
Hı hı.
Mesela ilgilerini harekete geçirerek çocuğun. Daha önceki haftalarda ilk konuşmalarımızda şunu söylemişti öğrencilerden birisi.
Hı hı.
Dersler eğer hobi gibi işlenirse daha iyi olur, daha etkili olur, daha iyi öğreniriz demişlerdi. O zaman dersleri çocuklarımız için hobi niteliğini, oyun niteliğini, ilgi çekecek niteliğe çevirmemiz ve meraklarını harekete geçirmemiz lazım.
Nuray
Meraklarını harekete geçirmek için de o kadar çok uyarıcı var ki çevresinde. Bahçeye çıkarız, bahçedeki şimdi sonbahar ağaçları inceleriz, ağaçların yapraklarını inceleriz.
Hı hı.
Yaprakların bir kısmı aynı ağaçta yeşildir, bir kısmı sarıdır, bir kısmı kırmızıdır.
Hı.
Acaba neden böyle? Aynı ağacın yaprakları bunlar.
O zaman işte güneşin ışığının geliş yönüne göre fizik yasalarını açıklayacak halimiz yok ilkokul döneminde ama ona uygun, onun düzeyine uygun bir şekilde somut yollarla açıklamayı, anlamlandırmasını, araştırmasını, incelemesini, soru sormasını, merak etmesini sağlamamız lazım.
Hı hı.
Şimdi çocuğu bahçeye çıkarttırdım ben. Ama artırılmış gerçeklikle de sınıflarda akıllı tahtalar var aslında.
Hı hı.
Akıllı tahtalara kitaplarını, ders kitaplarını yükleyip sadece ders kitaplarındaki alıştırmaları, boşlukları işte parmağını oradan oraya çekip oradan oraya götürecek şekilde.
Hı hı.
Zaten bu işleri çocuklar çok iyi yapıyorlar. Sizin tahtada, sınıfta bunu yaptırmanıza gerek yok.
Hı hı.
Artırılmış gerçeklikle hazırlanmış programlarla çocukların deneyler yapmalarını, deneyler görmelerini, anlamlandırmalarını, formülü kendilerinin bulmalarını sağlamamız çok önemli. Ve çocuğun başardığını hissettirmemiz önemli. Çocuğu başarısızlıkla karşılaştırmayacağız. Hatta bu başarısızlıkla karşılaştırma, tekrar gene geriye döneceğim. 0-2 yaş döneminde de, duysal motor döneminde de bakıyorum. Bazı aileler çocuklara öyle oyuncaklar alıyorlar ki işte bir yerden bir yere geçirdiği zaman top dışarıya çıkabilecek, bulmaca niteliğinde.
Hı hı.
Ama bebeğin oradan oraya geçirmesi mümkün değil. Yaşının üzerinde çocuğa bu durumda başarısızlık yaşatıyorsunuz girişkenlik döneminde de.
Hı.
Demek ki her ne kadar başarıya karşı başarısızlık ilkokul yıllarına denk geliyorsa aslında temelleri daha bebeklik döneminden itibaren duysal motor bilişsel gelişim açısından da duysal motor döneminden itibaren atılıyor. Çocuğun başarmasını sağlayacak nitelikte oyuncakları eline vermemiz ya da işte çevresini ona göre düzenlememiz, başarıyı tatmasını sağlamamız önemli.
Nuray Hocam, bu evrelerin hepsi çok önemli. Eğer uygun görürseniz ben şöyle bir yöntem izlemek istiyorum. Çünkü yaklaşık 2 haftadır bu konuyu konuşuyoruz.
Buyurunuz.
Bu hafta bunu bitirelim.
<chuckles>
Şunun için gelecek hafta, çünkü özellikle ben sizinle meslek liseleri üzerine de konuşmak istiyorum. Bir sonraki evre ve son 7 dakikamız kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası. Ergenlik dönemi denen dönem galiba. Ardından diğer evrelerle toparlarsanız eğer uygun görürseniz.
Tamam.
Çünkü meslek lisesi de çok.
Harika. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle, 7 dakika ise daha önceki dönemlerde, ilk iki dönemde anneyle çocuk iletişimi, etkileşimi çok önemliydi.
Hı hı.
Anne ya da annenin yerine geçen kişi demiştik.
Hı hı.
Girişkenlik döneminde aile ve çocuk İşte komşular da bir miktar devreye girebilir, akrabalar girebilirdi.
Hı hı.
Ama ilkokul döneminde daha çok okul, arkadaşlar devreye girdiler.
Hı hı.
Öğretmen çok önemlidir. Özellikle ilk 3 yıl öğretmen adeta tanrı niteliğindedir çocuklar için. Dolayısıyla öğretmenler çok iyi model olacaklar. Bu kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası döneminde, ergenlik döneminde de akran grup çok önemli. Ana baba karşı tarafta sanki ergen için ana babasını biraz da küçük gören, hor gören bir birey durumundadır ergen maalesef. Ama ilk yılları, ilk dönemleri sağlıklı bir şekilde atlatan çocuklarımız kimlik karmaşası yaşamazlar.
Hı hı.
İlk dönemleri sağlıklı bir şekilde atlatarak geldilerse ergenlik döneminde de kimlik karmaşası yaşamadan kimlik kazanması söz konusu. Bu dönemde akran grubu çok önemli olduğu için akrana dikkat etmemiz lazım ana babalar olarak.
Hı hı.
Yani arkadaşlarını tanımamız, eve davet etmemiz, birlikte vakit geçirmelerini sağlamamız.
Hı hı.
Ergenin çevresi çok önemli. Eğer kötü bir akran grubu, kötü derken yani olumsuz davranışlara sahip bir akran grubu içinde olursa oraya ait olabilmek için onların istediği şeyleri kayıtsız şartsız yapabilen insanlar da olabilir çocuklarımız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu önlemek için ilk dönemleri sağlıklı bir şekilde geçirmesini sağlamamız, artı ergenlik döneminde de her bakımdan ana babanın çocuğun karşısında, ergenin karşısında değil, çocuk demeyelim artık.
Hı hı.
Çünkü orada da bir şeye gitmememiz lazım, tutarsızlığa. Kimi zaman yetişkin muamelesi, kimi zaman çocuk muamelesi yapmayacağız ergene. Onu bir birey olarak zaten demokratik bir yaşama ortamında kararlarına saygı duyduğumuzu, ama hani olumlu, olumsuz kararlar, bunları tartışarak nedenleriyle, niçinleriyle.
Hı hı.
Sonuçta aslında bütün mesele bebek doğduğu andan itibaren çocuklarımızı adam yerine koymak. Her dönemde adam yerine koymak önemli bir şey.
Hocam adam yerine koyduk, iyi bir ergenlik dönemi atlattı, genç yetişkinliğe geldi. Doğru mudur?
Evet, genç yetişkinlikte de işte meslek seçimiydi, meslek sahibi olmaydı, eş seçimiydi, aile yuva kurmaydı.
Hı hı.
Bunlarla dolayısıyla genç yetişkinlik döneminde de işte arkadaşlık ilişkilerine karşı yalnızlık Demek ki mümkün olduğunca çocuklarımızın, genç yetişkinlerin çevresiyle olumlu etkileşimler kurmaları için fırsatlar hazırlayacağız ana babalar olarak. Her zaman demokratik yaşama bilincine sahip bir aile ortamında daha sağlıklı, tutarlı bir aile ortamında daha sağlıklı kişilik özelliklerine sahip bireyler yetişecektir. Arkasından üretkenliğe karşı durgunluk, işte daha sonra da benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk.
Hı hı.
Mesela bu emeklilikle ilgili konuştuğumuz noktalar özellikle üretkenliğe karşı durgunluk. Henüz daha üretken olan insanlara emekli muamelesi yapıp emekliye ayırmak, belki de aslında yaş haddi önemli bir şey belki ama henüz daha yaşı dolmamış, çoktan emekli olması gereken memurlar var mesela, değil mi?
Hı hı.
Bunları aslında devlet önlem alarak emekli etmeli. Üretken olan insanları, evet, kesinlikle üretkenlik önemli.
Ana kriter üretkenlik olmalı diyorsunuz, değil mi? Üretkenlik önemli.
Bu dışarıda çalışma anlamında değil, nesillerin gelişmesine, yetişmesine katkıda bulunma.
Hı hı. Hı.
Bir ev kadını da aslında çok üretkendir. Gelecek nesilleri yetiştirmektedir.
Hı hı.
Özellikle ev kadınlarının depresyona girmemesi için ürettikleri şeyin bilincine varmamız, takdir etmemiz çok önemli. Pişirdiği yemeği takdir etmemiz, temizlediği, hazırladığı huzurlu bir ortamda yaşadığımızı takdir etmemiz, yani ortaya koyduğu üretkenliği takdir etmemiz çok önemli. Aslında herkesin üretkenliğinin takdir edilmesi önemli. İçsel olarak da takdir edilir. Mesela şimdi beni dışarıdan takdir etseler ne olacak, etmeseler ne olacak desek de ama gene de her aşamada içsel pekiştireçler önemlidir diyoruz. İçsel pekiştirmeyi çocuklarımıza aşılayalım. Ama dışsal pekiştirmeyi de takdir etmeyi de ihmal etmeyelim. Bizim toplumumuzda biraz eksik tarafımız bu. Her bakımdan insanları takdir etmeyi pek beceremiyoruz maalesef.
Nuray Hocam,
Buyurunuz.
yaşamın geneline baktığımızda bu sözünü ettiğiniz gibi çok önemli, örneğin takdir etme, işte erken yaşta emeklilik, geç yaşta emeklilik, bir sürü şey görüyoruz. Son bir dakika hocam, isterseniz genel olarak mı söylersiniz ya da son ileri yetişkinlikle ilgili bir şeyler söylemek istersiniz?
Evet.
Çünkü çok önemli bir konu bu.
İleri yetişkinlikte de benlik bütünlüğüne karşı mutsuzluk aslında, umutsuzluk. Bu önceki dönemleri sağlıklı bir şekilde geçiren kişi benlik bütünlüğüne sahiptir. Benlik bütünlüğüne sahip olsa da İleri yetişkin etrafımızdaki yaş almış. Şimdi bu yaşlar tabii epeyce ilerledi. Ortalama ömür ilerleyince. Dolayısıyla ileri yetişkin, yaş almış yakınlarımızı asla ihmal etmeyelim. Nasıl olsa işte yaşını başına aldı, tamam, yaşamdan da başka zevkler, keyifler almıyor gibi düşünmeyelim. Herkesin yaşamını sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde geçirmesi için hem kendimizin hem çevremizin çaba harcayalım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Sağ olun. Evet. Sevgili 23 DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi, emekli de değil, sadece Profesör Doktor Nuray Senemoğlu.
<chuckles> Yo, emekliyim, emekliyim.
F'den Yok, şunun için hocam, sizin isminizin herhangi bir sıfata ihtiyacı yok.
<chuckles>
Sadece Profesör Doktor Nuray Senemoğlu'yla 3 haftadır konuştuğumuz üzere Erik Erikson'un psikoseksüel kişilik kuramı üzerine konuşmaya çalıştık.
Sağ olun, sağ olun.
Önemli başlıklar vardı. Örneğin çocukların demokratik bir aile kültürü içerisinde gelişmesi, büyümesi gerektiğinden bahsettik. Ve bence en önemli noktalardan birisi de bir çocuğun başına gelebilecek en güzel şey iyi bir ilkokul öğretmene denk gelmesi gerektiğiydi. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber sitesi 23 DERECE ekranlarında Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.